Çevre Haftası etkinlikleri kapsamında Bursa Hayvanat Bahçesi küresel ısınma ve iklim değişikliği temalı resim sergisine ev sahipliği yaptı.
Hem çevre kirliliği konusunda hem de toplumsal anlamda kirliliklerin çok olduğu bir dönemde karşı karşıyayız. Böyle bir dönemde Dünya Çevre Günü'nü kutlamaktan onur duyuyorum ve diyorum ki bizim her haftamız mutlaka çevre günü olsun istiyorum. Etrafa şöyle baktığımızda inanılmaz derecede doğayı kirletme hastalığına yakalanmış haldeyiz. E bu neye sebebiyet veriyor? Küresel ısınmaya ve iklim değişikliğine sebebiyet veriyor.
Etkinlikler kapsamında gerçekleştirilen tohum topu atölyesine katılan öğrenciler sağlıklı bir gelecek için tohumları toprakla buluşturdu.